Evet kardeşim, A M veya T C denilen maddeye başladın, içiyorsun. Çünkü ülkemizde hızla yayılıyor. Bu içtiğin madde maalesef bir kimyasal atıktır. İçtiğin zaman işte yarım saat boyunca kafa yaşadığını hissediyorsun, halüsinasyon görüyorsun, olduğun yerde bayılıyorsun. O yirmi dakikanın içerisinde inan yirmi kez ölüm tehlikesi atlatıyorsun veya ölüyorsun. Uyandığın zaman elindeki sigara tenine, derine, bacağına, koluna yapışıyor veya olduğun yeri yakıyorsun. Göz göre göre kendini ölüme atıyorsun. Kardeşim, bu A M ve T C denilen maddeyi içtikten sonra düşüp bayılıyorsun. Ve çoğu, e, bu evde oluyor. Seni annen, baban, kız kardeşin, eşin öyle görüyor. Salyaların akıyor, ellerin felçli gibi kalıyor. Bağırıyorsun, çağırıyorsun ve maalesef anneler, eşler bu görüntüyü görüyor. Bundan yaklaşık bir hafta önce bir anne oğlunu o şekilde görüp dayanamayıp kalp krizi geçirip öldü. Bunun dışında bu maddeyi dışarıda kullanıyorsun. Olduğun yerde sokakta bayılıyorsun. Seni insanlar, çocuklar o vaziyette görüyor. Korkuyorlar, ambulans çağırıyorlar. Ailenin seni o halde görüp korkup kalp krizi geçirip ölme riski çok yüksek. Ee, sen ölümle dans ediyorsun kardeşim ama sen kafa yaşadığını zannediyorsun.